Baba ikimizi çekeyim mi?
Çekelim tabii ki babacığım. Şöyle çekeceğiz. Böyle. Aha, merhabalar.
Merhaba ya.
Biz kızımla avlanıyoruz.
Avlanıyoruz ama bir türlü kuş gelemedi, birazdan gelecek ama.
Evet, bekliyoruz şu anda. Birazdan
Yakınlaştı birazcık.
bir
Burası çok büyük olan çatı çatı vurabiliriz kuşları.
çat-, çatır çatır kuş vurabiliriz burada. Ama biraz zamanı var sanırım. Yaklaşık böyle on beş dakika gibi bir şey. on beş dakika sonra bence avlanmaya başlayacağız.
Çok sıkı sıkı beklememiz gerekiyor. Hiç kıpırdamamamız gerekiyor.
Hiç kıpırdamadan beklememiz gerekiyor. Yoksa kıpırdarsak kuşlar bizi fark edebilir ve kaçabilir.
Bir de küçük gibi durmamız lazım.
Evet.
Hiç sabit, böyle sabit olmamız lazım.
Sabit durmalıyız. Hareket edersek bizi fark ederler ve üstümüze gelmezler.
Evet. Böyle yaparsak merhaba kuş, merhaba kuş, merhaba kuş dersek kataya bir yer.
Babişkom sen ne yapıyorsun?
Kuşun tüylerini yoruyorum.
Niye?
Çünkü azıyorsun diye.
Eve gidince hazır olsun diye mi?
Hı hı. Hemen her gün, hemen her gün pişireyim diye.
Sen bu av işini sevdin mi?
Hemen de. Evet.
Bir daha gelecek misin hep benimle?
Hı hı.
Süpersin. Hadi bir el salla bakalım.